Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yeşil, sarı ve pembe rengi kullanacağım. Yeşil altın başak yedi yüz elli beş, sarı altı yüz elli, pembe altı numara. Yine iplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde. Gerçekten değişik güzel bir model oldu. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer gevşek bir şekilde ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir defa dol zincir çekiyorum. iki iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. üç defa minimin ucuna ipimi doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Ve sık iğne iki, üç, dört, beş. Birleştirdim ve yine sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındaki tığ battı yuvasını sık iğne ile sabitledim. İki tığ battı boylarında yine bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Birleştirdim ve sık iğne iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Burada iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum arkadaşlar. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir ve trabzanın arkasından birleştiriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. İki defa doladım. Tekrar iki defa doluyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve beş zincir ve birleştirdim. üç defa doluyorum ve trabzan oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. bir, iki, hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Yine bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine bu bu ikisini oluşturacağız. Bundan sonra iki çiçek arası bu şekilde e, çimen bırakıyorum. Şimdi hemen buradaki çiçeğimizi oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Hemen burada modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile geçiyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. bir, iki zincir. Birinci kirpik, iki, üç, dört, beş, pardon arkadaşlar, altı ve yedi. Hemen yine buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar buradaki zincire sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum ve doğru tarafı çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane sık iğne oluşturdum ve sık iğne ile sabitledim. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen ilk sık iğnenin tepesine ipimi birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir trabzan oluşturuyorum. Hemen yanına iki, hemen yanına üç, dört zincir ve birleştirdim. Tekrar dört zincir, iki defa doluyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim.
iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten güzel, kalıp gibi bir model oldu. Değişik bir model oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.